Herkese merhaba. Bugün Kore'de, Seul'deyim ve çok fazla kişinin bilmediği bir Hanok, yani geleneksel Kore evleri köyü geziyorum. Genelde Seul'e geldiğiniz zaman Bukchon Hanok Maıl, yani Bukchon Hanok köyünü gezmeniz tavsiye edilir. Orası da kesinlikle güzel. Fakat şu an geldiğim yer Seul'den biraz daha uzakta, daha doğrusu Seul'ün içinde, fakat merkezden buraya gelmek için oldukça uzun süre boyunca otobüse binmeniz gerekiyor. Benim yaklaşık bir saat kadar sürdü. Ve burası daha az turistik aslında. Yani yine turistler var ama Bukchon Hanok Köyü kadar turistik değil diyebiliriz. Eğer böyle daha sakin bir şekilde işte Hanok Köyü, geleneksel evler görmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Şu an önümdeki manzara çok güzel. Size de hemen göstereceğim. Burada böyle sağınız solunuz her tarafınız Hanok. Yani çok iyi bilmesem de benim tahminim burada insanlar bence yaşıyorlar. Yani bu Hanokların içinde insanlar yaşıyor diye düşünüyorum. Şu an dağ manzarası çok güzel görünüyor. Onu da hemen size göstereceğim. Şu an karşımda bu şekilde bir dağ manzarası var. Ve şu anda sonbahar mevsimi olduğu için ağaçların renkleri böyle yavaş yavaş değişiyor. İşte sarı, turuncu, kırmızı şeklinde. Ve dağda da onu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Genel anlamda Kore'de bence sonbahar çok güzel görünüyor. Burası planlı bir şekilde dizayn edilmiş bir Hanok köyü anladığım kadarıyla. Çünkü bu çevrede Hanok dışı başka bir ev göremiyorsunuz. Ve bu bence güzel bir şey çünkü gerçekten geleneksel Kore evleri köyünde olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Yani çünkü sağınıza bakıyorsunuz Hanok, solunuza bakıyorsunuz Hanok. O yüzden böyle daha güzel, daha ne denir artık, gerçekten Kore hissi geliyor diyebilirim. Burası benim anladığım kadarıyla şu an böyle çok aşırı turistik değil. Fakat yavaş yavaş böyle turistikleşmeye başlıyor diyelim. Burada aynı zamanda çevrede hanbok, yani Kore'nin geleneksel kıyafetini kiralayabileceğiniz yerler de var. Bazı insanlar mesela işte az önce gördüm birkaç kişi hanbok kiralayıp giyip böyle o şekilde geziyorlar. Hani biraz daha böyle artık Kore hissiyatını alabilmek için mi diyelim diye düşünüyorum ve bence çok daha güzel duruyor. Yani onları işte giyip böyle fotoğraf çekiyorlar. Bence çok çok hoş duruyor. Şu karşıya bakarsanız tam olarak Kore'de sonbaharın nasıl yaşandığını görebilirsiniz. Yani işte sarı ağaçlar var, kırmızı ağaçlar var, böyle turuncumsu ağaçlar var. Hala yeşil olan ağaçlar var böyle hafif. Ve bu şekilde böyle hepsi karışıyor, tablo gibi bir görüntü ortaya çıkıyor diyebilirim. Burası anladığım kadarıyla şu kapıdan çıktığınız zaman bu köyden de çıkmış oluyorsunuz. Yani o yüzden dışarıda biraz daha böyle modern binalar görünüyor yani şu an.
Bunların adını bilmiyorum ama sanki bu tarz şeyler Türkiye'de de sonbaharda çıkıyordu. Emin olamadım. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Ne oldu bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Yani görünüş olarak çok güzel. Burada yapabileceğiniz bir diğer şey ise kafelere gitmek. Tabii ki böyle çevreyi sadece görmek için de gelmek güzel ama ya benim açıkçası amacım oydu. Sadece çevreyi görmek için gelmiştim. Ama baktım ki kafeler de çok güzel duruyor. Kafelere de gittim. Daha doğrusu bir tane kafeye gittim. Buradaki kafeler aynı yine köyün mimarisine uygun olacak şekilde Hanok, yani geleneksel Kore evi şeklinde inşa edilmiş. İçleri de bu arada aynı şekilde geleneksel Kore evi tarzı. Mesela burada bir tane kafe var. Bakın burada bir tane daha Hanok yeni inşa ediliyor. Ayrıca bu az önce bahsettiğim Hanok kafelerine aynı şu tarz teraslara da olabiliyor. Bazen birinci katta da olabiliyor. Yani oturup şuradaki dağ manzarasını seyredip burada kahvenizi yudumlayabiliyorsunuz yani. Ve dağ manzarasıyla beraber tabii ki de çevredeki hanokları da görmüş oluyorsunuz. Yani burası böyle tam olarak şu bence. Eğer kalabalık yerlere gezmeyi sevmiyorsanız, çok insan kalabalığından hoşlanmıyorsanız ama yine de böyle güzel yerler göreyim istiyorsanız kesinlikle geleceğiniz yer yani burası. Ben de onlardan birisiyim açıkçası. Çünkü tabii kalabalık yerleri gezmek, görmek oralarda güzel. Yani merkezi yerleri gezmek vesaire. Ama hani bir süre sonra insan diyor ki ya biraz da böyle az insanın olduğu yerlere gitsek diye istiyor. Yani kafa dinlemek adına. Burası kesinlikle tam olarak böyle bir yer. Bu arada az önce öğrendiğime göre burada aynı zamanda Hanok Stay yapabiliyorsunuz. Hanok Stay denen şey ne? Herhangi bir işte Kore geleneksel evini kendiniz için kiralıyorsunuz ya da işte aileniz için kimle geleceksiniz kiralıyorsunuz. Ve orada istediğiniz kadar hani 1-2 gün mesela işte tatil için vesaire orada kalıyorsunuz. Yani gerçekten bir Hanok deneyimi yaşamış oluyorsunuz. Bakın şunlar da kafeler. Aynı zamanda şuranın terası var mesela gördüğünüz gibi. Şuranın da yanlış anlamadıysam buranın da terası var. İşte bu teraslara oturuyorsunuz. Karşınızda hem işte Kore geleneksel evi manzaraları hem de dağ manzarası, doğa manzarası. Güzelce kahvenizin tadını çıkarıyorsunuz. Burada bakın bu kafe gibi yerlerde geleneksel Kore çayı da içebilirsiniz. Bakın böyle hanok giyip işte fotoğraf çekinmişler yani kiralayıp. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan yavaş yavaş dönüyorum. Ama şöyle bir özet geçecek olursam, dediğim gibi ben burayı çok çok beğendim. Eğer daha sakin, sessiz bir yerde gezmek istiyorsanız ama yine de çok böyle güzel güzel yerler görmek istiyorsanız kesinlikle burası. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Çok farklı bir havası var çünkü. Yani hem böyle geleneksel Kore evlerini görüyorsunuz, hem işte oturup bir kahve içebiliyorsunuz. İsterseniz yemek yiyebiliyorsunuz, isterseniz geleneksel Kore çayı içebiliyorsunuz. Bence çok güzel. O yüzden olur da Seul'e gelirseniz buraya mutlaka bir uğramanızı tavsiye ederim.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Seul'den daha fazla video için bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.